Evet, Maraş'a doğru yolculuğumuz devam ederken tabii önemli bulduğumuz yerlerde e, giriyoruz e, ilçe merkezine.
Bu tarafa geldiğimizde hep Tarsus'u mutlaka ziyaret etmeye çalışırız.
Evet. Neden?
Tarsus'ta çünkü Danyal Peygamber Türbesi var. Ee, onun çok ilginç bir hikayesi var.
Evet.
Ee, buradaki türbenin yanındaki Ulu Cami çok çok e, harika bir yer. Ya Tarsus genel olarak zaten e, tarihi bir bölge, ortaya çıkarılmayı bekleyen bir bölge.
iki bin on yedide mi gelmiştik biz buraya en son?
Evet, en son En son evet. Biliyorsunuz Tarsus en son neyle gündeme gelmişti? O e, gizli kazılarla gündeme gelmişti. Hani uzun süre kapatmışlardı e, mahalleyi. Orada bir kazı gerçekleşmişti. E, MİT kontrolündeki e, kazılarda e, yani içeriden ne çıktığı bilinmiyor ama uzun süre bayağı bir devam etmişti o. Kimisi Danyal Peygamber'in bu aslanlı yüzüğü bulundu diyor. Kimisi eski İncil'lerden, el yazması İncil'lerden birisi bulundu diyor ama tabii şu an kimse bilmiyor. O mahalle öyle bir bölge ki yani mahalleyi tümden yıkılması <laughs> ve tümden kazılması lazım dedirtiyor insana. Tarsus ayrıca başka bir güzelliğe daha ev sahipliği yapıyor. O da gerçek Nusret Mayın gemisi burada arkadaşlar. Tarsus Belediye Başkanı dönemin Nusret Mayın gemisinin bakımsızlıktan, atıl vaziyette durmaktan e, kendiliğinden battığı yerden sanırım yine şeydi ya Marmara ya Çanakkale açıklarıydı. Oradan buradan bu buradaki belediye kendi imkanlarıyla e, denizin altından o Nusret Mayın gemisi batığını çıkarıp buraya getirdi.
Evet.
Herhalde buna bir on beş yirmi yıl oluyor. Daha sonra da Çanakkale taraflarına bu replikasını yaptılar Nusret Mayın gemisinin, ama o mayın gemisinin Çanakkale Savaşı'nda e, yani ne destanlar yazdığı herkesçe bilinen mayın gemisinin gerçeği burada. Evet, makamı Danyal Camii'ndeyiz. Burhanettin Kocamaz'dı sanırım eski buranın belediye başkanı. Bir gün rüyasında Danyal Peygamber'i görüyor. Danyal Peygamber evladım üzerimden pis sular akıyor diyor. Ondan sonra araştırmaya başlıyor. Arkeolojik ekipler de Danyal Peygamber'in burada, bu bölgede metfun olduğu zaten önceden beri de biliniyor da bu şey yoktu. Hani mezarının tam yeri tespit edilememişti. Sonra kazmaya başlıyorlar. Yaklaşık bir yıl falan kazı çalışmaları sürüyor.
Ve sonrasında gördüğünüz Danyal Peygamber'in kabrine ulaşıyorlar. Ulaştıkları zaman tabii çok çok güzel bir koku yayılıyor. Ve Hazreti Ömer dönemine ait örneklere rastlayınca buranın Danyal Peygamber'e ait olduğu kesinleşiyor. Çünkü Hazreti Ömer döneminde naaşı bulunmuştu. Ee, ve buradan akan nehirin yatağı değiştirilmiş ve Danyal Peygamber o nehir yatağının alt tabanına e, yapılan şu mabedin altına nakledilmişti. Yani e, kabri taşınmıştı. E, niye böyle yapılmıştı? Çünkü Danyal Peygamber'in naaşı Yahudiler için çok önemli. E, Danyal Peygamber'in naaşı kolay ulaşılabilecek bir yerde bulunduğu takdirde Yahudilerin naaşı kaçırmasından e, endişe ediliyordu. O yüzden nehir yatağının altına bu türbe yapılıp buraya nakledildi. Danyal Peygamber'in naaşı. Bu kitabede de ne yazıyor efendim? Olmakta Danyal Nebiye makamı Kuds, iş bu mezarı paku latif cihan mahal. Bu mabedin kapısı açıldı bu canibe, züvvare oldu iş bu mahal şimdi pek güzel. Yani e, şeye e, Danyal Peygamber'in türbesini ziyaret edip işte bir dua okumanın çok bereket getirdiğine inanılıyor. Hem yöre halkı hem İslam literatürü, bu peygamberin tabi hikayesi çok çok ilginç efendim. Danyal peygamber için türbesi için yapılmış mescit efendim. Çok şık, çok güzel. Ve kabir burada. Nasıl kokuyor?
Danyal peygamberin türbesinin bulunduğu yerin yan duvarı burası hemen. Yani burada muhteşem bir koku var. Birinci sürgünde milattan önce altı yüzlerde Babil Kralı Nebuchadnezzar Kudüs'ü ani bir baskınla ele geçirdikten sonra e, tabii yakıp yıkıyor her yeri. Süleyman Mabedi'ni yıkıyor. Sonra oradaki Yahudileri bölgede çeşitli yerlere dağıtıyor. E, Filistin ve Kudüs topraklarından çıkarıyor. Ve o çıkarılanlar arasında o günlerde oldukça genç, hatta çocuk yaşlarda olan Danyal peygamber de var. Danyal peygamberi Babil Krallığı'nın şu an Bağdat güneyindeki merkezine getiriyor. Danyal peygamber giderek yöre halkı tarafından bilgisiyle, mucizeleriyle yöre halkı tarafından tanınan bir isim haline geliyor. Özellikle rüya tabirleri. Hatta Babil hükümdarı devrin çok meşhur alimlerini topluyor ve ona ilginç bir soru soruyor. Yani işkence gibi bir soru. Ben rüyamda ne gördüm ve onun rüyamın anlamı ne? Manası ne? Böyle bir soru olabilir mi? Yani Babil hükümdarının hem rüyasını bilecekler, sonra da onun tabirini söyleyecekler. Alimler toplanıyor. Tabii ki bilemiyorlar. İlimleri yetmiyor bunun. Nebuchadnezzar da rüyasını ya da tabirini bilemeyenleri tek tek öldürtüyor. Sonra sıranın, sıranın sonuna gelirken alimlerden birisi diyor ki bir genç var diyor. Daniel isimli diyor. Sizin bu sualinizi bilse bilse o bilir. Onu getirin diyor. Danyal peygamberi getiriyorlar. Nebuchadnezzar'ın tabii Allah'ın mucizesi bildirmesiyle oluyor bu işler. Tabii ki hem Nebuchadnezzar'ın gördüğü rüyayı söylüyor hem de e, tastamam bir güzel şekilde rüyanın tabirini anlatıyor. Tabii kral bundan çok etkileniyor. O günden sonra Daniel'e özel ihtimam, hürmet göstermeye başlıyor. Hani burada dilediğince sen ve arkadaşların e, serbestsiniz, istediğiniz gibi ibadet edebilirsiniz diyor. Çünkü e, Danyal peygamber ve yanındaki arkadaşları o günün pagan inanışlarına göre işte güneş en tepedeyken tapınma ritüeline e, katılmamasıyla e, biliniyorlar. Yani onların, Babillilerin hiçbir ritüelini benimsemiyorlar. Tabii yöre halkının bu giderek dikkatini çekiyor. Herkes tapınırken bunlar hiçbir şekilde ayinlerini yapmıyorlar. Ve yöre halkının bu dikkatini çekiyor. Yani biz e, ibadet ederken, güneşe tapınırken bunlar neden bize katılmıyorlar? Tabii durum Nebuchadnezzar'a kadar gidiyor. Sonra bunları derdest ediyorlar, getiriyorlar hükümdarın karşısına. Böyle böyle bizim e, inanışlarımıza eğer uymazsanız, düzeni bozarsanız, bozmaya devam ederseniz e, sizi ateşe atarız şeklinde bir tehdit geliyor. Tabi Danyal peygamber de hiç geri adım atmıyor. İstediğini yap, ben inandığım Allah'tan başka hiçbir güce tapınmam, ibadet etmem diyor. Sonra Danyal peygamberi Hazreti İbrahim'in hikayesindeki gibi e, benzer şekilde ateşe atıyorlar ve ateş Danyal peygambere tesir etmiyor. Nebuchadnezzar bir kez daha şok oluyor bundan. <laughs> Ben seninle uğraşamayacağım dercesine tekrar bunlar serbest kılıyor. Yine ritüellere katılmamaya devam ediyorlar ama halk tabi fitneciler yine iş başında, sürekli şikayetler gidiyor hükümdar katına. Yine bunlar derdest ediliyorlar. Sizi aslanların önüne atarım kadar gidiyor iş. Ee, bir işkence tehdidi daha ve yine Danyal peygamber geri adım atmıyor. İçi aslanlarla dolu bir vadiye atıyorlar Danyal peygamber ve bir arkadaşını ya da işte havarisi gibi diyeyim. Herkes parçalanmış, cesetleri parçalanmış ya da yok işte aslanlar tarafından yenmiş halde kalıntılarını bulmayı beklerken aslan Danyal peygamberin yanında aynen bir sadık bir köpek gibi oturmuş. Onların yanında gayet kuzu gibi, onlara hiç zarar vermeden beklediğini görüyorlar. Tabii Nebuchadnezzar'ın askerleri şok oluyor. Huzura tekrar çıkarılıyor. Yani aslanlar da zarar veremiyor, ateş de zarar veremiyor. Nebuchadnezzar diyor ki senin Allah'ınla ben artık <laughs> uğraşamayacağım. Ona gücümün yetmediğini, sana da dolayısıyla sana da gücümün yetmediğini anladım. Sen bundan sonra tamamıyla serbestsin. Ne yapıyorsan yap, hiçbir şekilde dokunulmazsın. İnançlarından ötürü dokunmayacağım sana diyor. Yıllar geçiyor tabii, Babil Krallığı'nın merkezindeki yaşamı devam ederken Danyal Peygamber'in rüyasında Tarsus halkını irşat etmek üzere Tarsus'a gitmesi emrediliyor.
Evet, Danyal peygamber Tarsusluları irşad etmek üzere Nebuchadnezzar'dan da izin alarak bu diyara göç ediyor. Hayatının son dönemini Tarsus'ta burada geçiriyor. Sonra vefat ettiğinde üzerine ipekle örtüp öyle bırakıyorlar. Parmağında da Danyal peygamber yaşarken onun için yapılmış aslan motifli yüzüğü var. O yüzüğüyle birlikte, yani defnetmeden bir bereket sembolü olarak o türbenin içine koyuyorlar. Yere yatırıyorlar, yani odanın içinde. Yüzyıllar boyunca o odanın içindeki Danyal peygamberin naaşı çürümeden kalıyor. Ve yöre halkı, yöre halkı ne vakit işte yağmursuzluktan, e, kuraklıktan, ekinlerin bereketsizliğinden şikayet etse, muzdarip olsa Danyal peygambere başvuruyor. E, işte şey yapıyorlar, altındaki ve üstündeki e, ipek örtüyü tutup açık bir mekana taşıyorlar. Hemen tür, türbenin o e, şeyin odanın dışına taşıyorlar. E, naaş odanın dışında duruyor ve naaşı dışarı çıkardıklarında görüyorlar ki hemen yağmurlar sağanak halde, seller sular şeklinde gelmiş yöre halkı. Yani Danyal peygamber dışarı çıktığını çıkarttıklarında aniden e, susuzluklarının e, giderildiğini, <laughs> ürünlerinin ne bereket geldiğini e, defalarca kez şahit oluyor ve bu uygulama bir ritüel halinde devam ediyor. Yani ne zaman sıkışsalar artık Danyal peygambere başvuruyorlar. Yüzyıllar geçiyor aradan. Hazreti Ömer döneminde Tarsus'un fethi gerçekleştiriliyor. Ee, Hazreti Ömer'in e, komutanlarından, burayı fetheden komutanın ismini şu an hatırlayamadım. Ee, tabii burayı ele geçirdikten sonra, fethettikten sonra e, buradaki Danyal peygamberin e, söz konusu türbesini de, artık tutulduğu o odayı da keşfediyorlar, görüyorlar. Cesedin çürümediğini görüyorlar. Yağmur dileğiyle Danyal peygamberden medet umdukları e, sırada e, Allah'ın e, hemen e, onların dileklerini gerçekleştirdiğini e, yöre halkının ifadelerinden dinliyorlar. Hazreti Ömer'in burayı fetheden komutanı derhal detaylı bir rapor yazıyor İslam başkentine. O rapor işte böyle böyle bir peygamber naaşı bulduk. Bu naaşa ne yapalım diye Hazreti Ömer'e e, soruyor o fetheden komutan.
Hazreti Ömer bu raporu aldıktan sonra ilim sahibi olan Ali'ye e, bunu sormamız gerekiyor diyor, diyor Hazreti Ömer. Sonra Hazreti Ali'ye soruyorlar meseleyi. Hani e, hareket tarzımız ne olmalı? Bu naaşa nasıl muamelede bulunmalıyız, ne yapmalıyız falan diye. Hazreti Ali de diyor ki son hak din İslam olduğu için, o da bir peygamber naaşı olduğu için İslami kural ve kaidelere göre defnedilmeli diyor. Hazreti Ali'nin o e, beyanından sonra Hazreti Ömer direkt emir gönderiyor buraya. Ve Danyal peygamberin üzerindeki ipek örtüler çıkarılıyor. Parmağındaki yüzük çıkarılıyor. Gasil yapılıyor. Ondan sonra da buraya onun için e, nehir yatağı da değiştirilerek bu yapı inşa ediliyor. Yahudiler için tabii çok önemli bir e, kişilik. Kolay e, bulunur bir yerde e, tutulduğu takdirde kaçırılmasını önlemek için bu yapı inşa ediliyor Hazreti Ömer devrinde. Bu yapıyı inşa ediyorlar. E, türbeyi buraya yapıyorlar. Sonra bu yapının da üzerinden nehir geçiyor. Nehrin yatağı değiştiriliyor demiştim. E, ne çayıydı o, şu an unuttum. Onun da tarihçesini okumuştum. Ta ki günümüze kadar Danyal peygamberin naaşının bu bölgede olduğu biliniyor ama tam olarak nerede olduğu konusunda şüpheler e, devam ederken e, günümüzde e, Tarsus Belediyesi'nin kanalizasyon sistemlerinin, kanalizasyon borularının e, bu türbenin olduğu alan üzerinden e, geçtiği ve zamanla eskimiş boruların e, sızıntı, patlama yaptığı, ondan sonra da bir gün e, eski işte belediye başkanının rüyasına Danyal peygamberin girdiği, evladım üzerimden pis sular akıyor, hani gereğini yap şeklinde bir talimat ilettiği ifade ediliyor. Yani şu anda hayattaki o Burhanettin Durmaz tarafından. Ondan sonra da kazılar başlıyor. Bu türbe keşfediliyor. Hazreti Ömer döneminde yapılmış bu yapılar keşfediliyor. Danyal peygamberin naaşının olduğu kabre ulaşılıyor. Hatta o kabirin de içini açmak için çeşitli girişimler kazı sırasında deneniyor. Orada çalışan işçilerden birisi birkaç kez baygınlık geçirmiş. İçeriği görmek için par, e, parçalama niyetiyle taşa bir vurmuş, ikinciyi vurmuş. Bayıltıcı derecede güzel bir koku ile anında kendinden geçmiş. Bu olay iki defa yaşanmış. Bu olayın canlı şahitleri de var. Tarsus çevresinde bilinen, şu an yine ismini hatırlayamadım, bir emekli imam, Danyal peygamberin tarihini de çok iyi bilen zatın yönetiminde gerçekleşiyor zaten zaten kazılar.
Onun direkt gözü önünde oluyor yani bu olaylar. Ama e, işte o bayılma olaylarından sonra da artık daha ileriye gitmeyelim diyorlar. E, bunun kabrinin, burası Danyal peygamberin kabridir. E, kabrinin tamamını açmamıza gerek yok. Zaten muhteşem bir koku yayılıyor. Yani burayı ziyaret ederseniz görürsünüz. O kokunun kaynağının peygamber naaşı olduğu ifadesi var efendim. Herkesi Tarsus'a geldiklerinde burayı mutlaka ziyaret etmesini e, tavsiye ederim. Danyal peygamberin hikayesi de benim anlatabildiğim kadarıyla kısaca böyle.